Tüm arkadaşlara selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere çoğu arıcı arkadaşın da baş belası olan mum güvesinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar maalesef zorlukla, bin bir zorlukla kabarttığımız petekleri mum güvelerine kaptırıyoruz ve gelecek yıl bunları kullanamıyoruz. Mum güvesi olayı çok çok önemli. Çoğu yeni başlayan arıcının dikkat etmediğinden çoğu peteğini kaybettiği ve önemli takip etmesi gereken bir konu. Arkadaşlar mum kelebeği boş bulduğu özellikle polenli peteklere yavru atmak suretiyle bu şekilde bir çoğalma oluyor. Petek zarar görüyor, daha fazla kullanılmıyor. Üstüne de aralığınızda hastalıklara sebebiyet veriyor. Yavru çürüklüğü gibi ve diğer hastalıklar. Şimdi size mum güvesinin yapmış olduğu bir tahribatı göstereceğim. Arkadaşlar bu kovan bu şekilde aralıklı koyduğum halde mum kelebeğinin yaptığı tahribatı size göstermek istiyorum. Normalde bu sık olsa, yani 10 çıtalık olsa 2, 4, 6 var bunda. 10 çıta olsa çok daha fazla bir tahribat olurdu. Bu şekilde, çünkü sıcağı seviyor yani. Bu şekilde yaptığım halde buradaki zararı size göstermek istiyorum. Mum kelebeği polenli, özellikle polenli olan peteklerin içerisine bu şekilde yollar izlemek suretiyle yavru atıyor. Burada da var bu şekilde. İçeriye onlarca yavru atıyor. Burada daha fazla var gördüğünüz gibi. Ve büyük tahribatlara sebebiyet veriyor. Yani şu peteğin işi bitmiştir. Bu daha kullanılmaz arkadaşlar. Bunu arınıza verirseniz arı bunu temizlemekle uğraşacak. Bir kısmını belki temizleyebilir ama bunu atılacak herhangi bir yavru hastalıklara sebebiyet verecek. Başta yavru çürüklüğü olmak üzere. Yani size zarar verecek. Kullanılmasını ben şahsen önermiyorum. Burada da olduğu gibi görüyorsunuz ne hale gelmiş. Yani çoğuna zarar vermiş hemen hemen. Özellikle arkadaşlar polenli petekleri çok seviyor ve uygun sıcaklık ortamını çok seviyor arkadaşlar. Bunları bilmenizi istiyorum. Bu ikisi birleşti mi onun için vazgeçilmez bir ortam oluyor. Hatta bak burada da varmış. Size de hemen yakından görmüşken göstereyim. Görüyorsunuz bak iki tane. Bunlar bolca yavru atmış belli ki. Burayı kendilerine yaşam alanı seçmişler arkadaşlar. Nasıl bir önlem almanız gerekiyor? Arkadaşlar kesinlikle öncelikle şunu söyleyeyim size. Yok ceviz yaprağı koyun, efendime söyleyeyim başka değişik yapraklar koyun. Klişe böyle Geleneksel arıcılık yöntemleriyle buna çözüm bulamazsınız. Bunu öncelikle size söyleyeyim. Zaman kaybı ve masraf olur size, yani başka bir şey olmaz. Ceviz yaprağı ben geçmiş dönemde hepsini de denedim. Yani böyle bir çözüm durumu yok. Onu size söyleyeyim. Formik asit bir şekilde çözüm olabilir. Ben şahsen kullanmadım ama isterseniz formik asidi buharlaşabileceği pamuksu bir materyale sıkmak suretiyle, tabii kendinize zarar vermeyin. Bu malzemeleri koyduğunuz yerin alt kısmına korsanız buharlaşma olursa arkadaşlar, üstü de tabii kapalı olacak. Mum güvesi ve yavruları ölmüş olur. Bu şekilde steril bir ortam oluşturmuş olursunuz. Ben kendi şahsi olarak kullandığım yöntem şu şekilde. Saklama kaplarım var arkadaşlar. Bunu öneriyorum size. Formik asit de tabii yakıcı olduğu için ve zarar verdiği için kullanımı da herkese önermiyorum. Yani önlem almak lazım. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar 5 litrelik şeker poşetleri var. Şeffaf. Bunların içerisine alıp bu şekilde temizlenmiş ama arı tarafından temizlenmiş peteğinizi koyabilirsiniz. Bu peteklerin özellikle polenli olmamasına dikkat edin. Polenli kekler zaten petekler arıya lazım yavru için kovandan alınmasını ben önermiyorum. Bu şekilde şeffaf poşetlere korsanız ve ağız kısmını arkadaşlar bantla bantlarsanız minimum, altını çiziyorum, 48 saat derin dondurucuda beklemesi lazım. Üstü de olabilir, 3-4 günde olabilir ama minimum 48 saat derin dondurucuda bu kalırsa arkadaşlar içerisinde sizin gözle göremeyeceğiniz mum güvesi yavruları ve diğer zararlı haşereler ölmüş olur. Çoğu oranda hastalığa sebebiyet verecek diğer bakterileri de öldürmüş olursunuz. Bu şekilde bunu saklama kaplarında arkadaşlar istediğiniz kadar saklayıp önlem almış olabilirsiniz. Görüyorsunuz bunlar benim çoğu geçen yıldan hatta kalmış. Bu sene maalesef kullanamadığımız petekler var. Görüyorsunuz arkadaşlar tertemiz. Herhangi bir tahribat yok. Yazık yani, çünkü bilimsel olarak arı ham peteği takribi olarak 3 kiloya yakın balla, 3 kiloya yakın balla kabarttığı için bunlar ergen ilkbahar ve bal sezonunda arkadaşlar size çok çok lazım. Altın değerinde bunlar yani. Bunu verip direkt arının çalışmasına sunmak var. Ham peteğe verip onu kabartmasını beklemek var. Arada büyük fark var yani. Dağlar kadar fark var. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunu istediğiniz zaman alıp kullanabilirsiniz. Tertemiz. Bundan size bahsetmek istedim arkadaşlar. Yani bu şekilde önlem alabilirsiniz. Ha bu bir de şu var arkadaşlar. 20, 30, 40 kovan için tabii ki uygulanabilir bir sistem ama 100 kovan üstü işletmeler vardır. Ben bunu yapamam zaten zamanım da yetmez diyorsalar onlar da arkadaşlar soğuk hava depoları vardır büyük işletmelerin. Orada bu şekilde normal Saklama kaplarına direkt koymak suretiyle orada kiralama yöntemiyle tabii bir önlem almış olabilirler. Yani bu şekilde olup tahribata uğramaktansa çok çok faydalı arkadaşlar. Önlem almamız lazım. Bunlar bizim için bal sezonunda çok çok değerli. Size de bundan bahsetmek istedim. Bu şekilde bir önlem alabilirsiniz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Selamlar.